Selamlar dostlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 12 ile 25 yaş arasındaki her insanın yapabileceği bir şeyden bahsedeceğim. Açıkçası bir şey değil, birkaç şey. Bugünkü videomuzun konusu para nasıl kazanılır? Biliyorsunuz ki para kolay kazanılmıyor. Fakat bugün sizlere evinizde, belki de oturduğunuz yerden hiç emek vermeden nasıl para kazanabileceğinizi sizlere göstermeye çalışacağım. Eğer bu video size az da olsa yardımcı olabildiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen isterseniz bilgisayar üzerinden sizlere nasıl para kazanabileceğinizi yöntemlerini göstermeye geçelim. Hemen bilgisayarımıza geçtik. Öncelikle ilk olarak ilk yöntemimiz en kolay fakat aynı zamanda en zor olan yöntem olan YouTube'dan para kazanma. Yani bu senelerdir dile getirilen bir şey işte. YouTuber'lar şöyle kazanılıyor, böyle kazanılıyor falan filan. Evet, YouTuber'lar deli gibi para kazanıyor. YouTube'da deli dehşet para var. Peki nasıl, ben niye kazanmayayım? Ben niye YouTuber olamayayım? Ben neden kazanamayayım bu parayı? Ders ya, her insan der. Yani çünkü insanları çıkıyorlar oraya, herkes için konuşmuyorum. Bu sizin fikriniz olabilir, benim fikrim bu şekilde değil. Bakıyor işte orada şaklabanlık yapıyor. Adamlar kaç para kazanıyor diyorsunuz yani işte haberi geliyor yani. Bir yılda 1 milyon TL geliyor, sonra vergi borcu 305 bin TL oluyor falan filan böyle. Tabii ki insanların da canı çekiyor çünkü yaptıkları hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor YouTuber'ların. Fakat YouTuber'lık daha zahmetli bir iş. Yani tahmin ettiğinizden daha zahmetli iş. Fakat hani 1 milyon TL kazanmasanız bile ek iş olarak, pasif gelir olarak ve hobi olarak yapılabilecek bir iş olarak görüyorum ben YouTube'u. Ben de YouTube'da uzun zamandır içerik üretmeye çalışan birisiyim kendi çapımda. Fakat ben de baştan bahsetmem gerekir ki hani kazanılan paralar gerçekten çok cüzi miktarlar. Başlangıç seviyesindeyseniz tabii ki kendinizi geliştirirseniz kazancınız artabilir. Öncelikle burada YouTube'un yazdıklarından, bize açıklamalarından bahsetmek isterim. Para kazanma için YouTube kanalımızın olması ve 18 yaşından büyük olmamız yeterli öncelikle. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Çok basit, YouTube'a video yüklememiz gerekiyor. YouTube'a videoyu ekledikten sonra geri kalanını YouTube kullanıcılarına bırakıyorsunuz. Ondan sonra her türlü şeyi onlar yapıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Arkanıza yaslanıp paranızı kazanmayı bekliyorsunuz. Fakat tabii ki kanalı açtıktan sonra hemen YouTube kanalınıza para akışı gerçekleşmeyecek. Öncelikle kanalınızın YouTube İş Ortağı Programı üyesi olması gerekiyor. Yani YouTube İş Ortağı Programı üyesi haline getirmeniz gerekiyor kanalınızı.
Öncelikle buna başvurmanız gerekiyor bu üyeliği kazanmak için. Bu başvurudan önce de kanalınızın bir takım şartları yerine getirmesi gerekiyor. Kanalınızın YouTube iş ortağı programı üyesi olması için, başvurabilmesi için gerekli olan koşullar şu şekilde. Birincisi 1000 adet aboneden daha fazla aboneye sahip olmanız gerekiyor kanalınızda. 1000 abonenin üstünde olacak. İkinci bir şart ise insanların daha çok zorlandığı şart olarak son 365 gün içerisinde 4000 saatten daha fazla bir izlenme süresine sahip olması gerekiyor kanalınızın. Bunlara sahip olduktan sonra YouTube'da para kazanmak için YouTube İş Ortağı programına başvurabilirsiniz. YouTube bir hafta ila bir ay içinde size geri dönüş yapıyor. AdSense hesabınızla ilişkilendiriyor YouTube hesabınızı ve YouTube'da videolarınıza artık reklam görmeye başlayabiliyorsunuz. YouTube bu reklamları gösteriyor. Her gösterme başına, her izlenme başına da sizin AdSense hesabınıza para getirebiliyor. Bu da YouTube İş Ortağı programıyla kazanacağınız para kazanma yollarından ilk yolu getiriyor bize. İkinci şans olarak ise kanal üyeliklerinden bahsedebiliriz. Kanalınıza biliyorsunuz bir katıl özelliği geldi kanalınızın üyesi olan insanlar için. Bu üyeler her ay düzenli ödemeler yapıyorlar ve bu ödemelerden de kanal sahipleri para kazanıyor. Bu da YouTube İş Ortağı programıyla kazanılan para kazanma yöntemlerinden ikincisi oluyor. 3, 4, 5 olarak da ürün rafı, Super Chat, Super Stickers ve YouTube Premium'dan kazanılan gelirler. YouTube'un da bahsettiği gibi buradaki her özelliğin abone ve izlenme sayısı gereksinimlerinin ötesinde kendine uygunluk koşulları gerekiyor var. Bölgesel olarak yani Türkiye'de farklı yasal gereklilikleri olabiliyor ve kanalınız için yeterli bir araştırma seviyesinde bulunması için YouTube'un kanalınızda birçok videonun bulunması gerekiyor. Yani hani tek bir videonuz 4000 saat izlenir ve 1000 abonenin üstüne çıkarsanız YouTube size iş ortağı programında yer vermeyebilir. Fakat 30 videonuz her biri 200 saat izlendi diyelim. Bu şekilde bir kanala sahip olursanız YouTube iş ortağı programına katılma ihtimaliniz daha da artacak anlamına geliyor. Aşağıda uygunluk koşulluklarından bahsetmiş. Çoğunda gördüğünüz gibi en az 18 yaşında olmanız gerektiğini belirtmiş burada YouTube. Ve tabii ki unutmadan da geçmeyelim. Geçmeden unutmayalım. Her neyse. YouTube'daki kazancınızdan biliyorsunuz ki vergi yükümlülüğünüz oluyor. Bununla alakalı yasal işlemleri başlatmanız gerekiyor. Yoksa büyük sorumluluk, büyük dertler, büyük sorunlar altında kalabilirsiniz. Bunu da alt bilgi olarak vermeden geçmek istemiyorum. Şimdi hemen isterseniz ikinci maddemize geçebiliriz.
Evet, ikinci sırada ise çok fazla duyduğunuz fakat çok düşük bir getiriye sahip olduğu için çoğu arkadaşımızın yapmaktan korktuğu bir işlem var. Evet, ekranda da görmüş olduğunuz üzere anket doldurarak para kazanmak. Bazı şirketler ürün tercihi ve satın alma davranışını anlamak için bu tür sitelere başvurabiliyor. Yani verileri toplamak amacıyla bu tür sitelere, mesela A şirketi ve araba satıyor. Fakat arabasının hangi yönde, hızlı mı, sportif mi, yoksa böyle klas bir araba mı yapacak, üretecek? Bunun için bir tüketiciden bilgi sahibi olması gerekiyor, veri toplaması gerekiyor ve bunun için de bu tarz yapılar oluşuyor. Mesela ekranda gördüğünüz bir site var. Bu sitenin linkini açıklamaya koyacağım. Açıklamadan girerek siz de katılabilirsiniz. Evet, bu tür anketlerde her anket başına bildiğiniz gibi de hatta para kazanabiliyorsunuz. Cüzi miktarlar fakat bu işlerin devamlılığında gerçekten ek bir gelir elde edebilirsiniz. İnternette doğru düzgün araştırmalar yaptığınızda, güzel araştırmalar yaptığınızda GÜVENİLİR ve güzel ödüllere sahip 4-5 tane anket sitesi bulabilirsiniz. Bu da onlardan birisi. Linki bırakacağım açıklama sitesine. Eğer ileride GÜVENİLİR ve güzel bir anket sitesi bulursam kanalıma abone olarak kanalımdaki videolardan bu yeni anket sitelerine incelemelerime ulaşabilirsiniz. Hani anket siteleri çok büyük miktarlarda para getirisi yapmaz size. Fakat hepsinden 50-60 lira kazandığınızı düşünürseniz aylık 400-300 liralara varan güzel miktarlar oluşabiliyor. Anket doldurarak kazanma ve gördüğünüz Fikir Pazarı da anket siteleri arasında en yüksek miktarlı ödeme yapan sitelerden birisi. Burada bana bir tane uyarı verdi. Üzgünüz, katılmanızı istediğimiz anket dolmuştur diyor. Her ay ortalama 35.000 puan topluyor her üyemiz diyor. Şuradan profilimizi güncelleyebiliriz. Bundan sonra profilimizi güncelledikten sonra da daha fazla anket karşımıza çıkacaktır. Dediğim gibi açıklamaya ben bu sitenin linkini bırakacağım sizler için arkadaşlar. Buraya da bir göz atmayı unutmayın lütfen diyorum. Hemen üçüncü seçeneğimize geçebiliriz. Arkadaşlar bir diğer yöntemimiz ise Instagram üzerinden para kazanmak. Instagram bildiğiniz üzere çok geniş bir kitlesi olan bir sosyal medya ve Instagram'daki kazanç fırsatları gerçekten çok çeşitli, çok fazla. Yani çok fazla insana buradan gelir kapısı açılıyor, öyle diyebilirim. Mesela Instagram üzerinden kendi ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. Şirketler olabilir ve kişisel olarak da hani para kazanmaya çalışan insanlar var. Ve bu insanlar da ek gelir olarak veya ana gelir olarak, has gelir olarak binlerce lira para kazanabiliyorlar Instagram üzerinden.
Instagram üzerinden para kazanmak istiyorsanız tek önceliğiniz insanların sizi takip etmesi, takipçi sayınız. Fakat bunların sayı olarak gözükmemesi gerekiyor. Mesela bir gönderi paylaştığınızda ya da bir story, hikaye paylaştığınızda bunu takipçi sayınız mesela 100 binse yine 100 bine en azından 50 bin, 40 bin insanın görmesi gerekiyor. Yani hikayelerinizi, yani kısaca burada bahsetmek istedim mesela etkileşiminizin yüksek olması gerekiyor Instagram'dan para kazanmak istiyorsanız. Ünlü değilseniz ya da insanları çeken bir yönteminiz yoksa, kanalınıza, pardon sayfanıza bağlı tutacak bir içeriğiniz yoksa bu pek kolay değil. İnsanların nasıl ilgisini çekerim diye düşünerek beyin fırtınası oluşturarak bir sayfa yönetmeye başlarsanız siz de eminim ki Instagram üzerinden güzel kazançlar elde etmeye başlayacaksınız. Ve Instagram'daki para kazanma miktarları, kazanılan para miktarları da gerçekten hani gördüğümüzde şoke eden miktarlar, hani hayalini kuramadığınız miktarlar olduğunu tahmin edebiliyorum. Gerçekten güzel bir kitleye sahip insanların altı basamaklı miktarlarda paralar kazandığını söyleyebilirim size aylık olarak. Ve sırada şimdi geliyoruz, karşınızda gördüğünüz gibi blog yazmak. Blog yazmak nedir, ne değildir? Şimdi onlara bakalım isterseniz. Blog nedir? Kısaca bir internet siteniz oluyor ve internet sitenizde yazılar paylaşıyorsunuz ve bu blog yazmak, bir yazı paylaşıyorsunuz ve yazınıza müşteri çekiyorsunuz diyebilirim kısaca. Yani sitenize tıklanma alarak, etkileşim alarak kısaca her yolumuzda da olduğu gibi etkileşim burada da önemli. Sayfanıza ilgi çekici yazılar paylaşırsanız etkileşiminiz artar ve etkileşiminizin artması sonucunda YouTube ile olabilir. Yine farklı şekilde reklamlar alarak para kazanabilirsiniz blog yöntemiyle de. Blog yöntemiyle düşük miktarlarda da kazanabilirsiniz, yüksek miktarlarda paralarda kazanabilirsiniz. Herkes deneyebilir. Aşırı basit. Yeteneğe ihtiyacı yok yani. Hani en azından bir ortaokul, lise düzeyindeki insanların bile yazabileceği yazılar burada etkili olabiliyor. Peki ben buradan ne kadar kazanırım? Eğer 10-15 lira kazanacaksam aylık olarak düzenli yazmaya ihtiyacım yok diyor olabilirsiniz. Fakat blog yazarları verilere göre 1 milyon dolara kadar kazanan bloggerlar varmış. Bu da tabii ki internette bulduğum bilgilere dayanarak söylediğim bir şey. Blog yazmada en önemli şeylerden birisi ilgi çekici içerik ve ikincisi de devamlılık, süreklilik. Bu ikisi olduktan sonra aylık 4 basamaklı miktarlarda para kazanmanız çok basit. Açıklama linkine kendi blogumu da koyacağım. Buradan yazılarıma göz atabilirsiniz. İlginizi çekerse diğer yazılarıma da bakabilirsiniz. Biraz dolanabilirsiniz. Açıklamaya koydum linki, unutmayın. Şimdi ise web siteden bahsetmek istiyorum. Web site getirisi en yüksek olan şeylerden birisi.
Web sitedeki de mantığımız Instagram ve blogda olduğu gibi aynı, sitenizi kuruyorsunuz. Sitenize etkileşim alıyor. Etkileşim miktarı şöyle mesela bir 10.000 20.000 civarında seyreden bir siteniz var diye düşünüyorum. Aylık 20.000 30.000 tık alıyor. Bu miktar yani bu etkileşim sayısındaki bir siteye, sitenizin tabii ki içeriğiyle bağlı olarak alacağınız reklamlar 600-700 liralara kadar çıkabiliyor ki bu gerçekten iyi bir rakam ve 10.000 20.000'de de gerçekten minimum seviyede bir tık olarak hesaba kattığımızı düşünürsek tabii ki web sitesindeki önemli olan da ne? İlgi çekici bir içerik ve devamlılık, süreklilik. Bunlar olduktan sonra web sitede, blogda da başarılı olabilirsiniz. Şimdi ise ekranda gördüğünüz gibi bir freelance siteden bahsedeceğim. Bionluk.com. Bionluk nedir? Freelance nedir? Zaten sitede kendiniz de bunların açıklamalarını bulabilirsiniz. Fakat ben burada hemen kısaca özet geçmek istiyorum. Freelance nedir? Freelancer nedir? Freelancer serbest işçi. Yani bu kadar. Başka bir açıklaması yok. Serbest işçi, fakat bunun elektronik ortamdaki, internet ortamındaki yetenekli insanların serbest çalıştığı işler olarak bahsedebiliriz. Peki bu bionluk nedir? Bu yetenekli, mesela bu yetenek hangi konuda olabilir? Mesela çeviri olabilir, ses sanatçılığı olabilir, video montajı olabilir, fotoğraf montajı olabilir, fotoğraf çekmesi olabilir. Hani fotoğraf çekimi, video kaydı, freelance adı altında birçok başlık açabiliriz. Bu sitelerin önemi de nedir? Çünkü girdiğinizde, baktığınızda hani aklınızdan hayalinizin alamayacağı ilanlar açabiliyor işletmeler. Yani düşünemeyeceğiniz şeylere sahip olabiliyor insanlar ve hani siz de bu herkeste vardır dediğiniz bir yeteneğiniz olabilir. Belki hani herkes yapabiliyor zaten bunu, mesela yazı yazmak gibi basit bir şey, fakat belki de bilmediğiniz bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz Bionluk sayesinde. Bionluk'ta ne işe yarıyor? Siz buraya freelancer olarak giriş yapıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben grafik designer'ım diyorsunuz. Oraya 50 liraya sana bir tane fotoğraf bilmem ne web sitesi düzenlerim diyorsun. 500 liraya, her neyse, tam bilmiyorum içeriğini. Girişimci de hani mesela 5000 lirayla bir işe girmiş adamla 500 bin liraya girmiş adamın tabii ki tercihleri farklı yönde olacak. 5000 liralık daha uygun, daha ekonomik birini tercih ederken 500 bin liralık olan da bu işte daha profesyonel olan ve bir iş başına 5000 lira isteyen adamı tutar. Tabii ki daha profesyonel olur. Fakat daha düşük bütçesi olan insanlar tabii ki de hani siz mesela bir işte daha başarısızım gibi düşünüyorsanız kendinizi, Sizi tercih edebilir. Freelancer olarak da iyi para kazanabilirsiniz ki bu da benim en çok getiri kaynaklarımdan birisiydi. Bionluk.com isimli site gerçekten güzel bu işte. Bionluk diye aradığınızda da zaten direkt karşınıza çıkar. Bir giriş yapıp gezmenizi önerebilirim sizin için. Peki buradan hani 10-20 lira kazanacaksam girmeyeyim diyorsanız bu sitede hemen size şu aşağıda birkaç tane ilandan bahsedebilirim. Freelancerlar bakalım ne diyor? Logo tasarımı yaparım diyor, 400 lira diyor. Yani logo tasarımı bu işte profesyonel olan bir insan için 2 saat 3 saat maksimum alan bir iş ve 400 lira 2 saatte cebe atıyor. Bunun hesaplamasını siz yapın. Logo tasarımı 300 lira. İçerik ihtiyacında profesyonel destek 30 lira. Mesela siz bir içerik üreticisiniz fakat nasıl bir içerik üreteceğiniz hakkında fikriniz yok. 30 lira gibi çok makul bir fiyata belki de mesela Instagram üzerinde bir sayfanız var. Ne içerik üreteceğinizi bilmiyorsunuz. Bir içerik üretmenize yardımcı oluyor ve siz o içerikten 50 lira alıyorsunuz. Mesela buradan destek de alabilirsiniz bu şekilde. Instagram sosyal medyacılığına geri dönersek yine logo tasarlama 100 lira. Gördüğünüz gibi daha uygun fiyatlı var burada. Seslendirme sanatçıları var gördüğünüz gibi farklı fiyatlarda. Sosyal medya yöneticiliği, web yazılım uzmanları, 3D tasarım uzmanları gibi gördüğünüz gibi birçok alan var Bionluk'ta. Belki size göre de bir iş bulabilirsiniz. Bionluk.com sitesinde buraya da göz atmanızı öneririm. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Eğer videomu beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Eğer buna benzer veya daha farklı ilginizi çekecek içeriklere ulaşmak istiyorsanız da kanalıma göz atabilirsiniz. Belki size göre birkaç videoda vardır orada. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.